Çekin. Öyle bir sevdaya düştü yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kibrem, ne ben söyleyeyim. Kopardılar onu benden, acımadılar. Canımdan can gitti kibrem, söyle neyleyim, nasıl edeyim? Zor kibrem zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kibrem zor. Saçını başını yolmak zor kibrem zor. Gül gibi saralıp solmak zor kibrem zor. Yüreğimi kemiriyor bir derin sızı. Beni iflah etmez kibrem bu kara yazı. İki yürek bir bedenden bir can gibiydi. Çok gördüler bize kibrem bu sevdamızı, bu aşkımızı.
Kirve namızı safımızı
Zor kibrem zor, sevip sevip ayrı kalmak zor kibrem zor.
girmem zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor, kirve zor.
Gül gibi sarılıp solmak zor kibrem zor.
Gibi sararıp solmak zor, kirve zor.
Saçını başını yolmak zor kibrem zor. Benden sevimli bu şarkı canından sevdiğim kardeşime Ahmet Bolat'a ve aşık olduğum kıza, Cici kıza gelsin.